Yapacak bir şey yok. Ya ben seviyorum bu hayatı bir tık arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bak bir sürü taktik denedim. Anladın mı? Taktik to taktik yaptım yani. Gerçekten. Bir döndüm af taklidi yaptım. Bir döndüm adamın önünde kill aldım. Diğerini suçladım. Anasını avradın. Elektrik kesildi.
Evet abi,
<laughs> Impostor olduk abi. Ve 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 yanında Mami Mamişko var. Şimdi hızlı hızlı oynayacağım abi. üç I Q impostor taktiği. Tamam mı?
Ay yeter ama artık ya. Harbi yeter oğlum, bu ne ya?
Kesinlikle ya bir tane info veriyorum size. Zegabon yüzde üç milyon değil. Bu kill'i almadı yani.
Abi. Ben de söyleyeyim. Sağ üstte Weapons'ta kim vardı? Ben
evet iki üç kişi de yanımdan geçti kafeteryadayken. Kimdi onlar?
Şimdi kill nerede alındı?
Cancım.
Ben bastım. Şöyle söyleyeyim. Ee, kill, kill, kill navigasyonda alınmış ve report'tan muhtemelen beş saniye önce, yani ışık kesildiği an alınmış. Ee, Ömer, Evet, Ömer'le ben navigasyona doğru giderken report tuşu yandı.
navigasyonda mı?
Ömer de gördü.
En sağ taraf mı?
Navigasyonun içi, evet abi, en sağda. Ya füze falan yönlendiriyoruz ya, o görevin olduğu yer. Orada alınmış. Yukarıdan Mami geliyordu. Yani bu kill'in Mami'nin, Ömer'in ve benim almam imkansız.
Mami ile yanında biri daha vardı. Kimdi?
Ben vardım. Ben vardım.
Weapons'ta, Weapons'ta Şafak ben. Bir de kim vardı?
Şafak vardı, orada ya. Ben vardım, bir de Şafak vardı orada, upload görevi falan yapıyordu.
Abi oraya vent atılabiliyor bu arada navigasyondan.
Lan o kadar hızlı oyun başta kill cooldown'u vent falan imkansız. Ee, K F C K F C ile ben de değiliz.
on saniye de kill.
Zegabon'da soldaydık. Ee?
K F C ile sen değil misin abi?
Evet benim işte. Neredeyin Zegabon?
Ben Sorucu'da benzin dolduruyordum.
Şey de olabilir bu arada. E, yukarıdan vent atıp en aşağıda inmiş olabilir ya da en üstte de çıkmış olabilir. Her şey olabilir.
Yukarıya vent atmış olabilir, aşağıda vent atmış olabilir.
Navigasyondan vent attı.
Admin'e mi? Ya da kaldı ventin içinde.
Navigasyondan vent attığında kameranın
Navigasyondan shield'a atmış olabilir. Shield'a.
Shield'a çıkıyor.
Kamerada biri var mıydı?
Ömer neredeydi?
Ömer ben neydi? Ömer ben neydi?
Ben navigasyonda yaprak döküyordum. White ben, ben oraya yaprak dökerken White navigasyona doğru gitti. Ondan sonra kim gitti?
Aa, Ben White'i görmedim.
bir, Biri gitti mi? Biri gitmedi, gitmedi mi?
Ya
Görmedim.
Ölmüş.
White ölmüş.
Ömer ben neydi diyen kim?
Oğlum. White.
Bir kan
İki kişi birbirini temize çıkaramaz. Biz üç kişiydik. O yüzden
bayağı bir
Emir, Emir katil galiba, ben verdim Emir'e.
Abi bir şey söyleyeceğim. Adam sizin orada kili alıp vent atmış. Yani sizin oradan bir kişinin kaybolması lazım. Onu tahmin edemiyorsunuz kim olduğunu.
Abi işte ışık kesikti.
Ben...
Işık.
Self report olma ihtimali de var bu arada.
Yok yok oğlum.
Yanımda üç kişi var oğlum. üç kişi
Neyse. New day new game.
Ee, abi şu adam oyun, ben bayılıyorum ya, oyun başı böyle kill al, tamam ben de alıyorum da yani o kadar kişi içerisinde nasıl alabiliyorlar ya? Navigasyonda bir görevciyim yok kardeş benim. Ben Imposter'da çok güzel bir taktik gösterecektim size de maalesef kaldı o. Ozan burada, kamera açık, tamam beni göremiyorlar, okey. Upload job'u halledelim. Ya ben Zegabon'un kill almadığını biliyoruz. Ama Zegabon değildir, değil bu. Ama gitti Matt Bey de taratıyordu kendisini. Yani ben Zegabon'un gerçek anlamda olmadığını düşünüyorum açıkçası. Bir dakika. Kamera halen daha açık. Kamera kapan açıldı. Hmm, şunları da halledelim. Ananı avradını ya. Elektrik kesildi. Yol üstündeyim. Fuck. Gitsem mi gitmesem mi ya? Ha, açıldı. Tamam. Tertemiz. Ha, üç kişilermiş. Çok güzel. Tamam. Buradan çıktık. Okey, ben sola doğru gidiyorum. Mami orada, orada. Kesip çıkmadı değil mi? Yok, okey. Okey, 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 okey. Bak herkes kontrol ediyor. Zekanz da kontrol ediyor, ben de kontrol ediyorum.
Benim tek gezen birini yakalamam lazım elektrik kesip de. Hadi Mami kill al Mami ya. Come on. <laughs> Helal lan Mami.
Şerefsizlik. Mami ile Ozan. Güzel.
O elektrik kesildi gene. Elektriğin uzağındadır inşallah. İnşallah burada değildir ya. Bir dakika. İnşallah burada değildir. Hah, tamam. Büyük ihtimalle sağdan bir kill, al kill alındı abi. Sağ tarafta bir kill alındı diye düşünüyorum ben. Mantıken elektrik kesildi. Mami geliyor bak. Mami geri bir dönüş attı. Neden? Kill yok. Şunu bir halledelim mi? Korktum anasını satayım.
Hızlı bir tur daha elektrik ya da koms.
Ay. Hmm.
Aa Emir. Emir. Emir yetişmemesi lazım. Açın şu elektriği. Açın şu elektriği. Durmayacağım. Hayır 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 hayır. Bir dakika. Selamun aleyküm. Ee,
Aleykümselam.
Nerede bulundu?
oha. Yüzde üç.
Oy ne oluyor lan?
Bak Mami s*** git lan. Dibimden geçtin. Rapor var orada. Raporlamamışsın. Elektrik kesikken. Sıkıntı yok. E, kili bulduğum yer Upper Engine.
Elektrik görmedim ki bir şey.
Up, yani rapor yazısı koskocaman sağ altta yanıyor. Üzerime doğru koşuyorsun. Elektrik kesilmiş. Aşağı gitmen lazım. Niye yukarı doğru çıkıyorsun?
Hiç fark etmedim şeyi. E, rapor yazdığını.
Doğru. Ele impostor olunca elektriğin kapanmıyor çünkü.
Elektrik kesik olduğu için.
Doğru. Fark etmemiş olman normaldir.
Hayır, kili fark etmedim. Rapor yazmadı bende.
Niye yukarı gidiyorsun peki?
Ben elektrik kesildiğinde elektriğe gitmiyorum. Az önce ilk oyun gittim ve öldüm.
Aferin.
Bir.
Az önceki oyun imposter'ının. Benimle beraber. Her neyse.
Hayır.
Ee, Mami Upper Engine'da buldum. Upper Engine'da değil tam. Böyle kameradan çıkıp Upper Engine'a gittiğin yolda. Arkamdan Emir beni kovalıyordu. Tamam, elektrik tam kesilmeden önce. Ben dedim Emir'dir büyük ihtimalle.
Nerede buldun abi pardon?
Şafak Up, Upper Engine'dan bu şey var ya, e, kamera odasından böyle koridorcukta. O koridorcukta buldum kendi. Her neyse. Kesinlikle Mami cesedin üzerinden geçip bana geldi. Arkamdan da Emir geliyordu. Yani ben Emir'den kaçarken Mami'ye yakalandım ve orada rapor yazısı çıktı. O da Zegabon'un raporuydu bu arada ya da Şafak'ındı, bilmiyorum. Şafak da olabilir, Zegabon da olabilir.
Gördüm. Kafeteryada gördüm.
Ben defansımı yap, yapayım zaten aynı şeyler hemen hemen.
Ee, yap.
Ee, elektrik gittiğinde ben görmedim rapor yazısını. Elektriğe niye gitmedim? Dediğim gibi ilk oyun gider gitmez öldüm. Çıktım yukarıdan kafeterya tarafından gidecektim.
Süpermen olduğunu.
Seninle karşılaştım, sonra rapor geldi.
Abi bir infom var. İnfom var.
Evet.
Ozan istiyorsan sen konuş ama hızlı konuşacaksan konuş. Önemli çünkü.
Sen söyle kanka, benim biraz uzun.
Kanka K F C diyor ki ben reaktörün orada buldum diyor. K F C az önce benim yanımda Weapons'taydı.
Sen aptal mısın? Türkçe bilmiyorsun değil mi sen? Arapça anlatayım bir sana. E, Taal zekans. E, Habibi erifik enişteyzek zıpçahaş. Eniş kummak.
Abi,
Aptal herif. Upper Engine, Upper Engine ve kameranın koridorunda buldum diyorum. Sen bana ne anlatıyorsun? Neyi sayıl diyorsun? Elektrik, e, aşkım hesapla elektrik kesilme saniyesi senin yanında kaybolma kaç saniye geçti?
Abi o kadar hızlı geçmedi yani, ne bileyim. Ben anca saklanacak yer buldum.
Allah Sana Twerk'e atacağım, bir de seni döveceğim üzerinde ama.
Sen ne ara gittin?
Yani. Ama ee, şimdi Ozan sen de hemen fast söyle.
Ya ben elektrik tarafındaydım. Elektriğin içine e, baktım da kimseyi göremedim yani. Bir de storage tarafından, storage tarafından yukarı doğru biri gitti.
Göremedin abi.
Ben onu fark etmedim bu arada kim olduğunu.
Mami.
E, storage tarafından biri yukarı gitti. Ama bak kim olduğunu görmedim. Sadece e, yanından geçtiğine gördüm. Birinin gölgesi olur ya, onu gördüm.
Yukarı doğru gitti dedin. Dur dur dur. O zaman Zekanzo.
Neyse abi, storage tarafından biri yukarı gitti. Sonra elektriğe gittim. O yani elektriği açmaya gitmiyordu. Onu tek başıma orada elektriği yaparken report geldi zaten, anlamadım.
Kanka
Abi Mami Mami üzerime geldi diyorum. Adamın raporu vardı diyorum. Mami işte.
Ben de diyorum ki bak giderken ben self olduğunu düşünüyorum.
abi, sen benim yanımdaydın ya. Ben,
Ya he he self. Arkamda Emir geliyor, ben self atacağım. Lan oğlum. Siz gerçekten geri zekalısınız. İki imposter bana verdi. Bir aranızdan aranızdan en salağı bekleyeceğim. Kimdi o? Zekanz mıydı? Zekanz helal olsun. Helal olsun. Zekanz bana verdi.
Mami helal olsun kardeşim.
Zekanz abicim beni dinler misin? Bak Arapça küfür etmek istemiyorum sana aşkım. Ben sana olayı çok güzel anlatmışım. Emir de beni claimliyor. Arkamdan geldi. Tamam mı? Ve literal... Hayır abicim. Emir verdi. Ben de verdim. Claimledi. Sen niye bana gıcık oldun, bana verdin ya? Yapma bebeğim ya.
Bir önceki oyunda bana olanın aynısı oldu şimdi.
Kim verdi? Bir şey soracağım.
Üstteki kestik. Lito iki kişi.
Ne?
Onlar ne güzel öldü ya sol üstte.
Abi ben Bir, de, bir dakika
ya.
Ya, oğlum.
Lito, sen oyun başında elektrik elektriğe vent attın mı Medbay'den?
Yok kanka hiç atmadım vent. Hiç.
Mami navigasyonda kili sen mi aldın ilk tur?
Oğlum navigasyonda Lito beni kesti yine ya ilk.
Hayır ben
Oğlum iki görev yapayım bari ya.
Tamam. Abi bu oyunda görev yapmayacaksak ne yapıyoruz anasını? Oo Emir. Ah. Imposter olmak için şunu şöyle taktım. Belki cool gözüküyor. Cool gözüküyor muyum? Yoksa kendimi cool mu zannediyorum bunu taktığımda?
Işıklar yaklaşır kırmızı mavi. Ben bir şey yapmadım abi.
Oğlum oyun başta reaktör vermezsin, hangi yüzsüz çerez veriyor? Dur sen onu aç.
Aklıma gelen yalanı söylüyordum yani. Ne yapayım?
Çıldırıyorum. İki defa impostor.
Ben de oradaydım.
Tamam. <clears throat> Şimdi tekrar burada göreve başlayalım abi. Ay, Şafak'la impostor olduk ha. Güzel güzel güzel. Şimdi
Can vente mi girdi çıktı lan? Neyse. Dur. Vent'i falan kontrol ediyorum da.
Vahit kanka niye böyle denk geliyorsun hep ya? Vahit'i bilerek öldürmüyorum ama bilerek öldürmüş gibi oluyorum.
Evet, dosyaları indirmeye devam ediyoruz. Zaten ölsem de ölmesem de aynı işe yarayacağım için hani indirim işlemi yapıyorum. Lite geliyor bana saplıyor. Ben de kalkıyorum. Kapatıyorum. Bir daha da Among Us oynamıyorum.
Burada bir afkım var. Yo. Garip. Al abi bunları. Gel araççığım. Hmm. Üf, taratma görevinde keşke birisiyle olsaydım ya. Ya birisinin yanımda double mı atılıyor şu an bize? Ya öyle bir olay yok. Öyle bir olay yok.
Sandım ya.
Öyle bir olay yok.
Oğlum Ölmüş lan.
Ne oldu abi?
Ne yapıyorsunuz?
Öldürmeyin artık çocuğu ya.
Niye önümde kestiniz? Double niye alamadınız?
Çocuk çocuk öldüğü süre boyunca içerik üretse daha çok kazanır ha.
Almışlar aslında. Double, almışlar aslında.
Double almadılar. Double almadılar. Almaya çalıştılar.
Kim abi? Kim almaya çalışıyor?
Birinin cooldown'u varmış. İki kişi ölmüş çünkü.
Ben kamerada, Ben kamerada izlediğim kadarıyla üç kişi hep beraber geziyor.
Kim abi?
Bunların ikisi-
Video ben Ömer Şafak da onlar.
Aynen.
Oğlum. K F C Box gözümüzün önünde Emir'i öldürdü.
<laughs> ben, ben inandım.
Ben oradaki Emir'im.
Bu arada Şafak öldürdü.
Güzeldi.
Şafak ö Şafak öldürdü oğlum.
Ben bu arada Bir dakika, ben reporta basmayacaktım.
Oğlum benimle alakası yok.
Ömer video çekiyor zannettim. Barış abi de gözümüzün önünde öldürecek. Barış abi bir anda basınca...
Oğlum double alıyorlardı, mal mısın sen?
Güzel R P kardeşim. Şafak öldürdü abi bu arada. Ben orada tüp doldurma yapıyordum. Sen kendini taratıyordun.
Tüp mı?
Emir ölmüş. He.
Ulan üçümüz aynı anda girdik zaten.
La tamam mı? Oğlum Barış abi taratıyordu. ben de tüp dolduruyordum.
Barış abi sen Bunun öldürdüğünü.
Gördüğüm niye boş yapıyor onu anlamadım.
İki imposter birbirine sallıyor şu an.
Ciddi misin abi şu an benim öldürdüğümü mü gördün?
Evet.
Ciddi misin?
Oğlum,
tamam abi alsın beni. Abi beni alsın. Yarın da git gözlükçü abi beş derece gözlük al kendine.
beş derece.
beş derece.
beş derece.
Aynen. beş santim o.
beş santim tamam.
Ben size bir şey söyleyeyim mi?
Ben oradaki santimim.
Siri sana söylemeyeceğim. Siri sana söylemeyeceğim. Sana
Üçünü de asmamız yok mu? Ömer, Şafak, K F C'yi arda arda.
İkinci imposter da Zekans.
Zekans bugün zaten bugün zaten bir dakika bir dakika Zekans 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 bir dakika durun durun Zekans. Zaten bugün salaklık kotanı doldurdum, bir dur artık sakinleş. Ee, Ömer ve Şafak.
Kargalarla
ve ben. Üçümüz metteydik.
Ben
Biliyorsunuz. Üçümüz, üçümüz metteydik. Üçümüz metteydik.
Evet.
Ee, aslında ben kimin olduğunu unutmuştum.
Evet.
Sağ olun bu arada verdiğiniz infolar için. Gerçekten görmüyordum orada.
Kimmiş?
Ömer'le Şafak kendi kendine söyledi oğlum orada olduklarını. Double alacaklardı.
Evet.
Ben kendimi taratıyordum.
Zaten
Ömer'i asıyoruz. Ömer'i Ömer'i asıyoruz. Arkasında Şafak'ı asıyoruz.
Vardı zaten Vahit ölmüş.
Mal mısın oğlum?
Şafak, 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 go as, Şafak as.
Abi beni niye asıyorsunuz? Ben tiyatro dönüyor.
Adam beni Random
iki tane, iki tane imposter Şafak'a verdi bu arada.
Emir keserken eğlendim.
Ömer hep yavşaklık yapıyor ya, neyse.
Şu elektriği açık bir ya.
Sakinleş.
Bir dakika.
Evet arkadaşlar, kimse
ben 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 evet arkadaşlar çok iyi gidiyorum şu an. Aslında ben aldım.
evet, Trolleyelim. Ah,
Yaptıklarımdan pişman değilim, aklım hala yapamadıklarım.
Şafak gel buraya, Şafak gel buraya, gel buraya. Kesecek ke
Sus artık ya.
Hayır kesecek, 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 kesecek. Kesecek. Hayır. Hayır.
Adam olan vent atar abi.
Hayır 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 kesecek. Hayır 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 hayır. Ya siz çok salaksınız yemin ediyorum. <laughs> O Ömer, Ömer çok özür dilerim. Ömer yarın gidip beş derece gözlük alacağım.
Barış abi bir daha double atıyorlardı de de seni asalım.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Beni dinle, beni dinle. Bak ciddileş, ciddileş. Bir ciddileş. Şafak direkt rapor ver. Bir ciddileşin. Beni bir dinleyin. Şu an burada beni dinlemesi gereken insan. Bak ikisi verdi. Zekaz, Exxon Mami kesinlikle oy vermeyin şu an. Bak beni dinleyin.
Double atmaya çalışıyorduk.
Ben yarın Aynen. Ömer'in bana dediği gibi bak almazsam da en adiyim. Cidden beş derecelik bir gözlük alacağım. Arka tarafıma bak koyacağım. Her Ömer'in bir, böyle bir mallık yaptığımda söyleyeceğim. Bak böyle oynayacaksak kapatayım abi.
Evet abi.
Ciddi ciddi anlatayım.
Teşekkür ederim abi.
Ömerciğim gerçekten ben geri zekalıyım. Bak ahmağım.
Estağfurullah abi.
Mami gördün, beni kovaladıklarını gördün.
Estağfurullah abi.
Zegabon da beni kovaladıklarını görüyordu.
Gördüm gördüm.
Şafak benim ağzıma sıçacaktı. Reaktör verdi. Lito erken davrandı, direkt kill aldı orada. Ee, eks, şey Extocan'la Zekans bunu görmemiş olabilir.
Reaktörü açtık biz. Biz reaktörü
Ama beni ilk kovalarken
Sol direkt.
Ben gördüm.
gördünüz mü Şafak? Ha.
Zegabon'la gördüm.
Tamam.
Zegabon'la ben gördük. Sen kimleri?
Evet. E, Literali ile Şafak zaten ikisinin de direkt oy vermesini gördük.
Abi ben senin kill aldığını gördüm diye direkt oy verdim.
Şafak'cığım daha bitmedi, daha bitmedi, daha bitmedi, daha bitmedi, daha bitmedi. Bir sakinleş.
Tamam tamam pardon.
Senin defansını yaparsa yüz on saniye var.
Sakinleş agalarla.
Ben yarın gözlüğü alacağım. Şafak'la Ozan Lito'yu da böyle koyacağım. Thumbnail'ımı da yazacağım yani. bir milyon da izleteceğim bu videoyu. Ben bu kadar bak hep bunu Şafak diyor. Kepazelik görmedim. Can kime verdiğin önemli. Zekans kime verdiğin önemli.
Önce Şafak
Mami, Mami oy
Abi şafa.
Zekans, Zekans kime
vermedi. Mami.
Abi Barış.
verdin?
Aha.
Mami oy verme diyor bu.
Tamam ben de. Tamam Mami bekle, dinle. Şafak'ı da bir dinle. Evet Şafak'a açıkla Mami'ye
Tamam.
Şimdi birincisi video olayını zaten bahsetti.
kendini.
İkincisi daha demin gördüm deyip şu anda bir daha double kill olarak ekstra bir content çıktığını ben düşünüyorum. Zaten kill aldığını da gördüm.
Hı.
Senin kime vereceğini de <laughs> gram da umurumda değil ama ben eğlenecek kadar eğlendim.
Hı hı. Ben de böyle rezil, reze, rezil kepazelik bir imposter görmedim. on senede bir geliyor, onu da böyle mallı harcıyorsun. Yat aşağı. Oğlum.
O kim zorluyor?
Bitti oyun bu arada. Kazandılar.
Ölüler alemi, ölüler aleminden ölüler alemine sesleniyorum. Şafak sen var ya sen.
Lito adamsan gider Zekanz'ı
Bir gram da saygı.
Ozan bak sana söyleyeyim mi?
kesersin.
Bak bak orada veremiyorsun. Şöyle girip şurada veriyorsun kanka reaktörü.
Adamsan
Söyleyeyim ben.
Hayır.
Hayır öyle olmuyor bak. Hayır bak şöyle taktik.
Ne s*** belanı. Hayır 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 yemezsen. <laughs> Benden uzak dur.
Şuraya bakma. Sen şuraya bakma. Şu an
Bak buradayım bak.
Hayır hayır benden uzak dur.
Bak buradayım bak.
Vallahi
Bak reaktör neredeyim.
yok
Ha.
<laughs>
Lito adam sen gider Zekanz'ı kesersin kardeşim.
Ben adam değilim kardeşim.
<laughs> Basamıyorum.
Bu neydi lan? Kafamızda kapandı.
Hayır. Zekans geç oradan.
Koy.
Fake attım, fake attım, Zekans öldü, fake attım, Zekans öldü.
Bu arada gözümün önünde Mami kill aldı bu arada. Orada Zekanz'ı öldürdü.
Mami değil oğlum, Barış abi aldı, gördüm ben.
Hayır hayır diğeri diğer impostor var.
<laughs> Ben oradaki Barış abinin koyayım can o zaman.
<laughs>
Ay Yusuf Yusuf ettim. Aa.
Ben kendim
Kime veriyoruz?
Bir anda peki bir,
Barış abi mi?
Lito, Lito, Lito.
bir anda barış asmamız yok mu abi?
Oğlum mal mısın?
Bir anda barış asmamız yok mu abi?
Oğlum mal mısın? <laughs> Hayır hayır hayır.
Bir anda barış
var var ya.
Hayır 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 Lito oğlum.
asmamız yok mu? Ne olur.
Hayır. Bak alacağım gözlüğü yani.
Ben geldiğimde Barış kafeteryadaydı. Vardı, ben Barış'a verdim.
Ya Zekanz orada bir Zekanz orada bir yollarımız ayrıldı ya. Zekanz orada bir şokuna yaşadı ya, zavallı.
Allah ya, Allah kahretsin.
Imposter.
Oğlum Ömer orada sen ne yaptın? Ömer niye? O Ömer orada çünkü şey yaptı. Gülerek böyle hani biraz açıklarken hep Ömer böyle bir trolü vuruyor ya.
Abi Cevap veriyor sana, ben onu anlamadım öyleyken.
Ömer bugün beş I Q.
Ne beş I Q'su oğlum? Eğleniyorum ben.
Bugün
O, orada cevap vermeseydik keşke.
Kanka,
Zegabon niye çıktın lan?
Bir dakika.
Ben Barış abi söylemez zannettim.
Hile açmıyorsa aynı adı pezevengim ben bu arada.
Hayır hayır hile değil
ya.
Bu arada ben bu arada direkt yakalanmak için öldürmüştüm zaten. Evet, oğlum Lito çok hızlı davrandım lan. Ben
Kanka ben orada keseceğim zannettim de çok hızlı R'ye bastı.
Kimseyi dinlemeden oy vermez. Impostor olduğunda kimseyi dinlemiyor abi. Ben bunu tespit ettim.
Evet.
Kim o?
Hayır oğlum. Gözümle gördüm ki aldığı tikiydi o. Normalde vermiyor.
Yok öyle bir şey kanka. Açıklarsın en azından kendini önce.
Aynen öyle.
Oğlum sen niye bizi öldürdün orada ya?
Sana ben bugün çok sinir oldum.
Var.
Oğlum sen var ya sen anca öyle.
Neye sinir oldun ya?
Olunca öldüreceğim seni bir daha. Merak etme sen.
Beni mi?
Bu infoyu ne yaparsanız yapın.
<laughs> Bir de bir de orada diyor ya aklım halen daha yapamadıklarımda.